Hayat, canım, sen bu eve niye geri döndün güzelim?
Ben artık o eve geri dönemem abla. Onlar beni istemiyorlar. Zaten sıkıntıları kendilerine yeter. Bir de benimle uğraşmasınlar.
Ama sen biliyor musun Siraç aben, Berat aben senin için neler yaptılar? Neleri çiğnediler? Ha?
Biliyorum. Bak, onlara da yük oldum o kadar.
Böyle düşünme. Sen o evin kızısın. Yük olmadın. Siraç aben seni asla burada bırakmaz.
Ben burada iyiyim abla. Kadriye anne, annem gibi. Berat abim de çok iyi bir insan. Siraç abim beni anlar. Mutluluğumu istiyorsanız bırakın beni abla.
Aynen böyle.
Ne? Kız ne diyorsun? Yarası ağırmış mı? Ölecek mi? Ya Bekir?
Sıraç abim Bekir'i İstanbul'a kaçırdı. Kerem de polislere görmedim demiş. Yani hiç kimse bilmiyor onun yaptığını.
Eh Bekir. Ya Rabbim, şu çocuklarımın hallerine bir bak hele. Birisi gider bizi polise verir. Zeliha desen o kimin kızıdır ben anlamadım hala. Ötekisi desen o küçük için kalkar dayak yer. İçi rahat etmez bir de kalkar adam vur. Aferin. Anasının kızı. Sen bir de buralarda bizi dinlemeye mi geldin ha?
Yok, ben su içmeye gelmiştim.
İyi hadi iç bakalım.
He? Ne yapacağız kız şimdi?
Ne bileyim ana.
He, ne bileyim ana. Ne bileyim ana.